Kim? Çeker misin abi Şeyma Döğücü?
Şeyma Döğücü.
Bu gazetelerle birlikte size bunları dağıtın dediler değil mi? Hüseyin Bey öyle söyledi. Değil mi? Bu gazeteleri içine koyup bunları dağıtın dediler. Bu kim kardeşim? Bunu sizin dağıtın dediğiniz patronunuz verdi. Arabasından çıkarttı. Gel kardeşim, neredesin dostum?
Burada burada.
Gel. Gel. Bunu sen vermedin bana arabadan. Bunu verdin değil mi? Bu gazeteleri dağıtın diye verdiler.
Evet, doğru.
Caminin önünde verdiler. Hüseyin öyle dedi, patronun mu o?
Doğru, evet.
Bu kağıtlarla birlikte dağıtın dediler. Bu kim abi?
Bunlar sonradan çıktı. Bunlar bir daha verdiler.
Tamam, çıktı bir daha verdiler. Bu gazetelerle birlikte verildiğini söylüyor ve de bunun ispatı.
Bu kim? Bir anda iktidar partisi, bir anda da karalamaya çalıştı Alper Yeğen.
Ha.
Doğru mu?
Şeyma Döğü'nün provokasyonu bunlar. Bunları doğru söylüyorsun değil mi? Senin patronun bu gazeteyle birlikte bunları dağıtın dediler size. Değil mi? Senin patronun aynısını söyledi. Dedi ki abi öyle bir şey yapıyorlarsa bu gazetenin içinde biz dağıtın dediler, biz içine bakmadık dediler. Siz içine bakıp hiç sormadınız mı kardeşim bu ne ya?
Biz ne dağıtıyoruz?
Biz ne dağıtıyoruz?
Hepsi biliyor, hepsi biliyor. Hepsi bilip baktınız buna değil mi?
Bilincinde, bilinçli.
Baktınız.
Ya bilinçli gençler hepsi
Öyle bir şey olabilir mi?
Abi bu gazete AK Parti'nin.
genç adamlar ya. Bilinçli.
Bak abi bir dakika,
Okuma yazmanız var mı hepinizin?
Bir dakika, bir dakika.
bir dakika sakin, ben konuşuyorum abi.
Bir dakika.
Ben konuşuyorum. Bu gazete kimin gazetesi? AK Parti'nin gazetesi.
Şeyma Döğücü.
Bu kim? Alper Yeğin, CHP'nin adayı. Hiç demiyor musunuz ya? Allah'tan korkmuyor musunuz ya?